أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا أعمال خلطوا عملا خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله وأن الله هو التواب الرحيم. وقل اعملوا فسيرك فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. وَالسَّابِقُونَ ileriye geçen kim, kim ileriye geçen? El-evvelûne ilk, minel muhacirine muhacir, vel ensari ensar, vellezine yine onlar ki, vellezine tabauhum onlara, bir de onlara uyanlar ile, bi ihsanin güzellikle, radiye razı olmuştur kim? Allahu Allah, anhum onlarda, varadu hoşnut olmuşlardır, anhu onda, ondan, ve eadde hazırlamıştır, lehum bunlar için ne hazırlamıştır? Cennetin cennetler, tecri akan cennetler, tahtiha altından enharu nehirler, halidine fiha, halidine kalmak üzere, fiha orada, ebeden ebediyen. Zalike işte budur el fevzul kurtuluş, fevzul azim büyük kurtuluş budur. İlk ileriye geçen muhacir ve ensar ile onlara güzellikle uyanlardan Allah razı olmuştur. Onlar da ondan hoşnut olmuşlardır. Bunlar için orada ebediyen kalmak üzere altından nehirler akan cennetler hazırlamıştır. İşte büyük kurtuluş budur. Ve mimmen ve olanlar vardır. Ne vardır? Havlekum çevrenizdeki minel e'rabi bedevilerden münafikune münafık ve min ehli ve halkından da, hangi halkından? El medineti Medine halkından maradu alışkanlığa çevrilmiş olanlar da vardır. Alen nifaki nifakı la ta'lemuhum sen onları bilmezsin. Nahnu biz na'lemuhum onları biliriz. Senuazzibuhum biz onları azaba uğratacağız. Merreteyni iki kere. Sümme sonra da yuraddûne döndürülecekler ila azabin ila azabin bir azaba, azimin büyük bir azaba. Ve çevrenizdeki bedevilerden münafık olanlar vardır. Ve Medine halkından da nifakı alışkanlığı çevirmiş olanlar vardır. Sen onları bilmezsin. Onları biz biliriz. Biz onları iki kere azaba uğratacağız. Sonra da büyük bir azaba döndürüleceklerdir.
Medine halkından Cüheyne, Müzeyne, Eşca, Eslem ve Gifar hakkında bu ayeti kerime nazil olmuştur ki bu kabilenin, bu kabilenin kabilelerin ismi verilerek onlardan olan Abdullah İbni Ubey, Cedid İbni Kays, Muatib İbni Kuşeyr, El-Culaz İbni Suveyd ve Ebu Amr ve Errahi, Ebu Amr Errahib kastedilmektedir. Ve âherûne ve bir diğer bir kısmı da i'tarafu itiraf ettiler bizunubihim günahlarını, halatu karıştırmışlardır. Amelen bir ameli, salihan salih bir ameli ve ahara bir başka seyyen kötüyle karıştırmışlardı. Asa umulur ki Allahu Allah en yetûbe tevbelerini kabul eder aleyhim onların. İnne şüphesiz ki Allah Allah gafurun gafurdur, rahimun rahimdir. Ve diğer bir kısmı da günahlarını itiraf ettiler. Onlar salih bir ameli var bir başka kötüyle karıştırmışlardır. Umulur ki Allah tevbelerini kabul eder. Şüphesiz Allah gafurdur, rahimdir. Huz al ki, neden al? Min emvalihim mallarından sadakaten bir sadaka. Tutahhiru, tutahhiru temizleyip hum kendilerini ve tuzakkihim arındırmış. Biha bununla ve salla dua et aleyhim onlara. İnne doğrusu salateke senin duan sekenun bir güvendir. Lehum onlara, vallahu Allah şüphesiz ki Allah semi'un semi'tir, alimun alimdir. Mallarından bir sadaka al ki bununla kendilerini temizleyip arındırmış olasın. Onlara dua et de doğrusu senin duan onlara güvendir. Şüphesiz Allah semi'tir, alimdir. Elem ya'lemu, onlar bilmiyorlar mı ki inne muhakkak ki innallaha muhakkak ki ennallaha Allah huve o Allah'tır ki odur ki yakbulu yakbelu kabul eder tevbete tevbeleri an ibadihi kullarından tevbeleri kabul eder. Ve ye'huzu alacak olan sadakati sadakaları ve enne yine şüphesiz ki Allah Allah huve o Allah tevvabun tevvaptır, rahimun rahimdir. Onlar bilmiyorlar mı ki gerçekten Allah kullarından tevbeleri kabul edecek ve sadakaları alacak olan odur. Şüphesiz Allah, o Allah tevvaptır, rahimdir.
Ve kul de ki ve kul i'melû yapın. Fesayara görecektir ki Allahu Allah amelekum sizin ettiklerinizi ve resuluhu Resulü vel mu'minune müminler de ve müminler de ve seturaddune yakında döndürüleceksiniz döndürüleceksiniz ila alimi bilene el gaybi gaybi bilene ve şehadeti müşahede edebileni feyunebbiukum haber verecektir bima kuntum size ta'melune yaptıklarınızı haber verecektir. De ki Allah sizin ettiklerinizi görecektir. Resulü ve müminler de yakında gaybı ve müşahede edebileni bilene, bilene döndürüleceksiniz. Size yaptıklarınızı haber verecektir. Ve aharune diğer bir kısmı da murcevne ertelenmişlerdir lil emri emri için Allah'ı Allah'ın imma bunları yuazzibuhum ya azaba uğratacak ve imma veyahut da yetubu tevbelerini kabul edecek aleyhim o onların vallahu Allah şüphesiz ki Allah alimun alimdir, hakimun hakimdir. Ve diğer bir kısmı da Allah'ın emri için ertelenmişlerdir. O bunları ya azaba uğratacak veya tevbelerini kabul edecektir. Şüphesiz Allah alimdir, hakimdir. Yukarıdaki ayetler Medine ve çevresindeki iki yüzlü dönek, kaypak, karakterde olan kişiler üzerinde duruldu. Dosdoğru iman etmedikleri takdirde üç ayrı azap ile karşılaşabileceği haber verildi, verildiği açıklandı. Tebük seferine katılmayanlardan bazısının tevbelerinin kabul edilebileceği umudu belirtildi. Sonra da onla müminler arasında birlik ve beraberliği sağlamada önemli rolü olan zekat konusu kısmen açıklandı. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.